Bu kara yazgıdır Zilan. Torpaksız olmak, yetim kalmak yetmezmiş gibi, sensiz de olmak kara yazgıdır kurban. Bilirsen, kaç gece, kaç gündüz adın sayıklamışam, içimden atamamışam, köşelerde yolun gözlemişem, el etmişem, işmar etmişem. Sen gülmüş geçmişsen Zilan. Ne zaman büyümüşsen fark etmemişem. Ne zaman ellerin büyümüş, ne zaman gözlerin büyümüş. Ne zaman bürünmüşsen kara çarşafa, bir gözlerin görmüşem ceylan kimi, vurulmuşam. Sen, sen gülmüş geçmişsen Zilan. Daracık köşelere sığmamış sevdam. Seni Halil Rahman'da sormuşam Anzılha'da. Urfa kalasında Nemrut köşküne adın kazımışam. Sen gülmüş geçmişsen Zilan. Şimdi, şimdi gelin oliysen telli duvaklı. Yine güleyim biye. Karaşar'dan gelen deli olan deyimse, sevdamı içime gömdüm bilesen. Bu kentin hampara taşlarına sır sakladım. Üç kuruşluk başlık parasına değer miydi Zilan? Bilirem dahlin yoktur bu işte. Töreler böyle demiş, yazgılar böyle çizmiş. Kim karşı gelmiş ki sen de gelesen? Atalar boynumuz kıldan incedir demiş.
Her şafak seninle sökerdi Zilan. Sıcak yaz geceleri seninle eserdi. Ben siye şiirler okurdum, sen biye Urfa türkülerini. Yedi veren gülleri gibi açılırdın baharla. Kara koyun deresinden çiçekler getirirdi. Önceleri inanmamıştım sevdiğine. Fakat anladım zamanla. Seni yitirmek kor gibi yaktı yüreğimi. Acımı anla. Kar ender yağardı Urfa'ya. Sevdamız yağan kar gibi aktı. Hatırlayayım sen, bir de tutkumuz yağmurda çömçe gelin oynamaktı. Şimdi sen mi gelin oluyorsun Zilan? Sevgin bir yanda, töreler diğer yanda. Duydum ki kuma olmuş sen, akarsuda kaman çöpü gibi çaresiz ve de köle gibi itaatkar sessiz gidiysen öyle mi? Kaçıncı asrını yaşamakta Harran'da torpak? Bu kenti terk edeyim Zilan. Anzılka'da kutsal balıklar şahidim olsun ki bu kenti terk edeyim. Yasak mayın tarlalarını, kaçakta kol verenleri, can verenleri terk edeyim. Efsunlu akrepleri, çıyanları, Urfa kalasında kenetlenen efsane şahmaranı, kümbetlerde barınan sahipsiz insanları terk edeyim. Körpecik bedenine uzanan hoyrat elleri itmediğin için, yıllardır söylenen ninniyi yazgı bellediğin için bu kenti terk edeyim. Bu sana son satırlarım Zilan. Biliyem unutacaksın beni. Unutmam deme biye. Davullar vuran da unutmalısan. Yoksa nasıl yaşayabilir bunca acıyla insan? Hani ağaçlar çiçek açardı ya. Hani Urfa divanı çalınırdı sıra gecelerinde. İşte ben her çiçek açan nar ağaçları ve söylenende Urfa türküleri seni ve gülüşünü hatırlayacağım. Bundan böyle cigaramda dumansın. Kaçak tütünden sarılmış. Her içime çekişte avun yakacak beni. Kendini düşünmedin. Beni düşünmedin. Sevdanı düşünmedin. Çocuklarını düşün.
Seni tutsak, beni esrik eden bu töreler çocuklarını da yakacak bir gün. Bu kara yazgı değildir Zilan. Topraksız olmak, yetim kalmak yetmezmiş gibi sensiz olmak da kara yazgı değildir kurban. Bu, bu çağlar boyu insanları kul eden bağnazlıktır ki yıkılacak. Bilirsen Zilan, sen görmesen de, ben görmesem de ceylan gözlü çocukların görecek Zilan. Ceylan gözlü çocukların görecek Zilan, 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 Zilan.